Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yasin Bilgin. Ee, yine sizlerle birlikte bir ay ay gebelik serimizin dördüncü videosu olan gebelikte dördüncü ay videomda beraberiz. Umarım memnun kalıyorsunuzdur videolarımdan. Ee, ben elimden geldiğince sizlere daha iyi videolar çekebilmek için belki fark ediyorsunuz her hafta bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Aslında bu e, her hafta üzerine kattıklarım daha önceden öğrenip de parça parça koyduğum değil. Bazen küçük teknik problemler olabiliyor. Bu hususta sizlerin affınıza sığınıyorum ama İnşallah ilerleyen zamanlarda daha nitelikli ve daha kaliteli videoları sizlerin de özellikle abonelik ve beğenme desteğinizle birlikte sizlere sunmak istiyorum. Evet, gebelikte kocaman bir üç ayı geride bıraktınız. Acısıyla, tatlısıyla, bulantısıyla, kusmasıyla ama artık o dönem geride kaldı ve artık gebeliğin ikinci trimesterına girmiş bulunmaktasınız. Ve bu ay sizleri bekleyen çok ama çok önemli hususlar var. Özellikle beslenme ile alakalı ve aynı zamanda vücudunuzun sıvı alımı ile alakalı bilmeniz gereken durumlar var. Ve yine gebeliğimizi hafta hafta bölmeye devam ediyoruz. Ve yine her zaman olduğu gibi bütün konulara derinlemesine dalacağız. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Varsa tavsiyeleriniz aşağıda yorumlar kısmına belirtirseniz çok ama çok memnun olurum. Evet, bakalım gebelikte on üçüncü haftaya geldiniz. on üçüncü haftada sizleri neler bekliyor? Evet, bu hafta ile birlikte e, özellikle göğüs bölgelerinizde hafif sertleşmeler e, hissedebilirsiniz. Çünkü artık memeleriniz emzirmeye hazırlanma dönemine girmiş bulunmakta ve yakında o bebeğinizin ilk içeceği süt olan kolostrum denilen o sıvıyı hazırlamaya başlayacak ve buna bağlı olarak meme bölgenizdeki değişik hassasiyetler meydana gelebilir. Bunlar sizleri şaşırtmasın kıymetli hanımlar. Ve yine bu ay ile birlikte e, vajinal akıntılarınız devam ediyor olabilir. Bunu sizlere endişelenmesin. Tamamen vücudunuzdaki bu östrojen hormonunun artmasıyla birlikte pelvik bölgenizdeki kan dolaşımının hızlanmasına bağlı olarak gerçekleşir. Tabii ki bu akıntılar anormal bir boyuta ulaşırsa kesinlikle hekiminize başvurmayı ihmal etmeyin. Evet kıymetli hanımlar, yine bu hafta ile birlikte vücudunuzda meydana gelen hormonal değişimin etkisiyle beraber libidonuzda artış gözlemleyebilirsiniz. Cinsel istek ile alakalı artışınız olabilir. Bu hususta herhangi bir kaygıya girmenize gerek yok. Gebeliğinizi riske atacağınız anormal bir durum içerisinde değilsiniz. Cinsel ilişki yaşamanızda herhangi bir sorun yok. Bedeninizin nasıl açken Açlığında dinliyorsunuz veya bulantısı olduğunda dinliyorsunuz. Yine bu şekilde libido artışında da bedeninizi ve ruhunuzu dinlemeyi ihmal etmeyin kıymetli hanımlar. Ve bu haftalarda sizlerin yine ciddi manada şişkinlik ve gaz problemleriniz, gaz şikayetleriniz meydana gelebilir. Bu da sizi kaygılandırmasın. Önemli olan bu durumlara karşı neler yapabileceğimizi bilmek değil mi kıymetli hanımlar? Yani bir şişkinlik varsa, bir gaz şikayeti varsa bunlar bir sonuçtur. Biz bu sonuçların sebeplerini nasıl değiştiririz? Sebeplerini değiştirmek için neler yapmalıyız? Bunları bilirsek zaten otomatikman bunların sonuçları da değişecektir. Bu gaz problemleri hamileliğin e, sizlere kattığı bir durum olmakla birlikte bunun yanında e, beslenmeniz de burada çok ciddi manada etki gösteriyor ve bu gaz şişkinlik e, şikayetleriyle başa çıkabilmek için neler yapabilirsiniz? Evet kıymetli hanımlar, bu bağırsak problemleri ile kabızlık ve gaz şikayetleriyle alakalı yapabileceğiniz en ama en önemli husus şudur: beslenmenizde lifli gıdalar tüketmeye önem göstermeniz ve bu şekilde beslenme yoluna gittiğinizde muhakkak faydalarını almaya başlayacaksınız kıymetli hanımlar. Bakalım lifli gıdalar nelerde bulunuyor? Sizler için faydalı olacak lif kaynakları: çavdar, yulaf, arpa, fasulye ve bakliyat, meyve ve sebzeler, buğday kepeği, tam tahıllı ekmek ve ve kahverengi pirinçte bulunuyor kıymetli hanımlar. Bu besin kaynaklarından zengin bir diyete geçerseniz bu gaz şikayetlerinizi biraz daha azaltma imkanınız olur kıymetli hanımlar. Bu aylarda bazı anne adaylarının e, aşırı kilo alımı ile birlikte e, karın bölgesinde çatlaklar meydana gelebilir. Peki bu çatlaklar meydana gelince anne adayı ne yapmalı? Ya da anne adayı neye dikkat etmeli? Bu hususta anne adayının en çok dikkat etmesi gereken durum ise steroidli kremlerden uzak durmak. Çünkü steroid içeren kremler deri bölgesinden vücudun içerisine sızıp bebeğe ulaşma ihtimali olduğundan dolayı bu kremler tavsiye edilmez. Bunun yanında hekiminize başvurarak kesinlikle hekiminizin uygun gördüğü kremleri kullanmalısınız kıymetli hanımlar. Peki vücutta meydana gelen çatlakların meydana gelmemesi için anne adaylarının dikkat etmesi gereken durumlar nelerdir? Evet, karında, göğüslerde ve kalçalarda çatlaklar meydana gelmemesi için anne adaylarının dikkat etmesi gereken hususlar nelerdir? Öncelikle sıvı tüketiminizi artırın. Bol su içmeniz vücudunuzdaki hem fazla ödemin artışına ve aynı zamanda metabolizmanızın hızlı çalışmasına fayda sağlayacaktır. Antioksidan oranı yüksek gıdalardan beslenmeniz vücudunuzdaki toksik maddelerin uzaklaşmasına yardımcı olacağı için sizleri bu şişkinlik ve çatlaklardan sakınmanıza fayda sağlayacaktır kıymetli hanımlar. Ve bunun yanında yeterli miktarda protein, az miktarda yağ alarak cildinizin esnekliğini korumanız mümkün. Çünkü Almış olduğunuz proteinler vücudun yapım maddesi olduğundan dolayı ve bunun yanında da almış olduğunuz yağ oranı dengeli bir şekilde tüketirseniz bu da kontrollü bir şekilde kilo alımınıza fayda sağlayacaktır kıymetli hanımlar. Anne adayları hem beslenmesine dikkat ederek aynı zamanda egzersiz yaparak hem vücudunuzun esnekliğini sağlamış olursunuz. Aynı zamanda da metabolizmanızı daha hızlı bir şekilde çalıştırmış olursunuz. Bu da metabolizmanızın hızlı çalışmasıyla birlikte kontrolsüz kilo alımınızı ve dolayısıyla çatlaklarınızı engeller. Evet kıymetli hanımlar, bir diğer husus ise yavaş ve kontrollü bir şekilde kilo alımı. Yani artık hamileyim diye canınız ne istiyorsa onu elbette ki tüketin ama kontrollü bir şekilde tüketin. Çünkü aşırı bir şekilde beslenmenizi kontrolsüz bir şekilde yapmanız sizlerde çözümü kolay olmayacak sonuçlar doğurabilir. Ve doktor tavsiyesiyle cildin elastik lif kalitesini geliştiren kremler kullanın. Yani her zaman dediğimiz gibi bu bir süreç, bu sürecin baş aktörü sizlersiniz kıymetli hanımlar ve sürecin yönetiminde de sizin yol arkadaşınız olan başvurduğunuz hekim sizlerin en büyük rehberidir. Hekiminizin daima sözlerini ve söylemlerini önemsemeyi ihmal etmeyin. Evet kıymetli hanımlar, yine ikinci trimester'ın başlaması ile birlikte e, bulantı kusmalarınız yine azalmaya başlamakla birlikte vücudunuzun bu yaygın karın ağrısı ve gaz şikayetleriniz e, devam etmekte. Peki nasıl ki çatlakları önlemek için bazı yapabileceklerimiz vardı. E, bu gaz şikayetleriyle alakalı e, karnınızı şişkin hissetmeniz ile alakalı yapabileceğiniz, kendi yapabileceğiniz durumlarınız hiç mi yok? Elbette var. Bakalım şimdi e, karın ve şişkinliğinizi azaltan, gaz problemlerinizi minimize eden yapabileceğiniz durumlar nelerdir? Öncelikle bağırsak hareketlerinizin düzenli olmasına dikkat edin. Yani e, sindiriminizi takip edin. Yediklerinizi ne kadar sindirebiliyorsunuz? Dışkılama saatleriniz düzenli mi? Bunlar sizler için e, önemli durumlar. Ve bağırsak hareketlerinizin düzenli olması için az ve sık yemek sizler için faydalı olacak kıymetli hanımlar. Çünkü az yediğinizde sindirim sisteminiz daha uzun soluklu çalışacağı için bu sindirim sisteminizin rahatlığını sağlayacak ve dolayısıyla buna bağlı olarak vücudunuzdaki gaz ve şişkinlik şikayetlerinizde azalmayı hissedeceksiniz kıymetli hanımlar. Ve bunun yanında yavaş, sakince yemek yemek sizlerin sindirim problemlerinize, şişkinliklerinize fayda sağlar. Ve bunun yanında yine gaz yapan yiyeceklerden uzak durmak özellikle bu dönemde sizler için daha faydalı olacaktır. Bu şikayetlerin azalmasına katkı sağlayacaktır kıymetli hanımlar. Yani soğan, kızartma, karnabahar, fasulye gibi Gazlı gıdalardan uzak durmanız sizlerin faydasına olacaktır kıymetli hanımlar. Şayet bu gıdalardan tüketecekseniz bunların gazını alarak veya gazını alacak yöntemleri uygulayarak tüketmeniz sizlerin gaz şikayetleriyle mücadelenize fayda sağlayacaktır kıymetli hanımlar. Ve son olarak da doğru nefes almakta gaz şikayetinizin azalmasına fayda sağlar kıymetli hanımlar. Evet, bu hafta ile birlikte bebeğinizin cinsiyeti belli olur mu? Kıymetli hanımlar, bu hafta vajinal ultrason ile e, bebeğinizin cinsiyetini tespit etmek mümkün. Ama karın ultrasonu ile birlikte tespit edilecekse bunun için on altıncı haftayı beklemek gerekir kıymetli anne adayları. Evet kıymetli hanımlar, on üçüncü haftayı da geride bıraktık. Bakalım on dördüncü haftada sizleri neler bekliyor? Evet kıymetli hanımlar, bu hafta ile birlikte size biraz K vitamininden bahsetmek istiyorum. K vitamini kanınızın pıhtılaşması ve aynı zamanda da kemikleriniz için çok ama çok faydalı bir vitamindir. Bu da doğum anında meydana gelecek vücudumuzdaki K vitamininin fazlalığı karaciğerde rezerve edildiği için bunun çok fazla takviye gıdalarla alınması tavsiye edilmez. Ne tavsiye edilir? Özellikle yine her zaman yapmış olduğumuz gibi beslenmemize K vitaminlerine zengin besinler koymamız tavsiye edilir kıymetli hanımlar. Peki K vitamini nelerde bulunur? K vitamini içeren besinler brokoli, ıspanak, lahana gibi yeşil yapraklı sebzeler, yumurta, yağsız et ve süt ürünlerinde bolca bulunur. Aslında kıymetli hanımlar, doğru beslendiğimiz zaman çoğu şeye ihtiyacımız kalmadığını da görmüş oluyoruz. Yani şunu mu alsak, bu takviyeyi mi alsak, şu takviyeyi mi alsak demek yerine özellikle beslenmemizin programlamak ne kadar önemli. Evet kıymetli anne adayları, yine çok merak ettiğiniz bir soru: bebeğimin cinsiyeti bu hafta belli olur mu? Bu hafta ile birlikte bebeğinizin erkek ise prostat bezleri, kız ise yumurtalık hücreleri gelişmeye başlayacağından dolayı bu haftalarda bebeğinizin cinsiyetini belirlemek mümkün olabiliyor. Ama karın ultrasonu ile birlikte tespit edilecekse on altıncı haftayı beklemek sizler için çok daha faydalı olacaktır kıymetli hanımlar. Nasılsınız? Umarım keyif alıyorsunuzdur videomdan. Tavsiyeleriniz olursa aşağıdaki yorumlar kısmına muhakkak belirtmenizi bekliyorum. Çünkü sizlerin yazdıkları benim için kıymetli ve önemli. Evet kıymetli hanımlar, artık hamileliğinizin ilerleyen aylarına geliyorsunuz ve yavaş yavaş e, zihninizde kendim için neler yapabilirim, bebeğim için neler yapabilirim diye düşünmeye başlamış olabilirsiniz. Ben e, bunun için de sizler için e, bazı videolar çektim. Belki şu anda yayındadır, yayında değil ise muhakkak yayına yakın zamanda girecektir. Kafanızda Kendinizi doğuma ne kadar adapte ediyorsunuz bu süreçte? Doğum için yapmış olduğunuz eylemler var mı? Bu ay ile birlikte yine gebe kurslarını araştırmaya başlayabilirsiniz. Doğum için destek alabileceğiniz mekanizmaları araştırmasını yapabilirsiniz. Var ise kıymetli vakitleriniz, e, kitap araştırmaları yapabilirsiniz. Daha önceki gebelik deneyimi olan anne adayları aşağıda e, varsa tavsiye edeceği kitapları yazabilirler. Ve bu şekilde sizlerle birlikte daha aktif ve daha dinamik bir şekilde sürecinizi e, yönetmek ve katkıda bulunmak istiyorum. Özellikle doğum ile alakalı yapabileceğiniz özel teknikler var. Bununla alakalı da e, ayrı bir video çekeceğim. Bunları da merak ediyorsanız kanalıma lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Ve bu haftalar ile birlikte daha hareketli olmanız gerekiyor kıymetli hanımlar. Artık birinci trimesterin geride kalması ile birlikte bazı risk faktörleri de azalmış olmakta. Yani artık düşük riskiniz de daha minimize şu dönemden sonra ilk dönemki böyle yorgun, halsiz, istirahat edeyim, yatayım modunda geldiniz bu sürece kadar ama bu saatten sonra geçeceğiniz her hareket, her eylem size ve aynı zamanda bebeğinize ciddi faydalar sağlayacaktır kıymetli hanımlar. Bu süreç ile birlikte daha aktif olmanız sizlerin gebelik öncesindeki fiziksel durumunuza daha hızlı bir şekilde geçmenize fayda sağlayacaktır ve bu yüzden hareketli olup doğru beslenmenizi yaparsanız eğer hem daha kontrollü bir şekilde kilo almış olursunuz ve bunun yanında e, aynı zamanda kendinizi ruhsal olarak da mental olarak da çok ama çok iyi hissedersiniz kıymetli hanımlar. Hamileliğin bu haftası ile birlikte bakalım önümüzdeki dönemde sizleri bekleyen muhtemel tetkikleriniz nelermiş? Önümüzdeki dönemde e, sizlerin yine faydasına yapılacak olan bazı tetkik ve tahliller var. Şimdi bunların hangi haftalarda olacağından kısaca değinelim. Evet, bu hafta itibariyle yakın dönemde muhtemel yapılacak tetkik ve tahliller. on beş ila yirminci haftalar arasında bir rutin kan testi yapılması sizler için uygundur kıymetli hanımlar. Ve on sekiz ila yirminci haftalar arasında ultrason taraması yine sizler için uygundur. Çünkü bu ultrason tetkiklerinde hem bebeğinizin cinsiyeti aynı zamanda gelişimi ve var ise sağlığındaki bir problemin erken teşhisi için sizler için çok önemli bir durum kıymetli anne adayları. Ve bunun yanında yirmi dört ile yirmi sekizinci haftalar arasındaki bir glikoz tolerans testi yine sizler için faydalı kıymetli hanımlar. Çünkü bununla birlikte varsa gebeliğin size getirdiği bir diyabetik durum var ise bunun erken tespitine fayda sağlar kıymetli hanımlar. Evet, Gebeliğin genellikle ikinci trimesterına ikinci balayı denmekte. Bu da artık o bitkin dönemden daha hareketli, daha aktif ve kendinizi daha enerjik hissettiğiniz döneminize geçmenizden kaynaklanıyor olabilir kıymetli hanımlar. Evet, gebeliğin on dördüncü haftasında da bunlara değindikten sonra bakalım sizleri on beşinci haftada neler bekliyor. Hiç beklemeden on beşinci haftaya geçelim. Evet kıymetli anne adayları, kocaman bir on dört haftayı geride bıraktık. Bakalım on beşinci haftada sizleri neler bekliyor? Bu haftada yine beslenmenize dikkat etmeniz gereken durumlar neler ve yaşamınızda nelere dikkat etmelisiniz? Hızlıca bunlara değinelim. Evet kıymetli anne adayları, on beşinci hafta ile birlikte sizler için sizleri en çok etkileyen iki tane durumdan bahsetmek istiyorum. Bir tanesi vücudunuzdaki hormonlarınızdaki meydana gelen yoğun değişimler ve bunun yanında da sıvı tüketimine var olan ihtiyacınızdan bahsedeceğim. Bu hafta dikkat etmeniz gereken durumlar: sıvı kaybına dikkat etmelisiniz. Enfeksiyon ve soğuk algınlığına karşı dikkatli olmalısınız. Cinsel ilişki hijyenize dikkat etmelisiniz ve son olarak da diyetinize dikkat etmelisiniz. Bu süreçte burnunuzdaki mukusların daha fazla salgılandığını görebilirsiniz. Bunlar sizi kaygılandırmasın. Çünkü artık vücudunuzda sıvı artışı meydana geldiği için buna bağlı olarak da mukozal sıvıların da fazlalaşma ihtimali beklenen bir durumdur kıymetli hanımlar. Yine bu dönem ile birlikte herhangi bir soğuk algınlığı tarzında semptomlarınız olursa kendi başınıza ilaç almıyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle hekiminize gidiyorsunuz. Hekiminizin tavsiye ettiği, size reçete ettiği ilaçları kullanıyorsunuz kıymetli hanımlar. Ve bu süreç ile birlikte sıvı tüketimine daha fazla önem göstermeniz gereken bir döneme girdiniz. Çünkü vücudunuzda meydana gelebilecek sıvı azalma şikayetleri olabilir. Bunu Bu dönemde sizleri bekleyen en önemli dikkat etmeniz gereken husus da sıvı tüketiminizin artırmak kıymetli anne adayları. Peki sıvı tüketimi bu kadar önem arz ederken e, vücudumuzun sıvı miktarının azalmasının bize verdiği işaretler hiç mi yok? Elbette var. Şimdi kısaca bunlara değineceğim kıymetli anne adayları. Sıvı kaybının belirtileri: sürekli susuzluk hissi, koyu renkli ve sık olmayan idrar, günde üç dört kereden az, sersemlik veya baş dönmesi, baş ağrısı, yorgunluk, kuru ağız, dudaklar ve gözler. Bu, bu belirtilerin herhangi bir tanesini görüyorsanız hemen su tüketmeniz gerekiyor kıymetli hanımlar. Evet kıymetli anne adayları, on beşinci haftayı da bu şekilde özetledikten sonra bakalım on altıncı haftada. Evet kıymetli anne adayları, on altıncı hafta ile birlikte beraber yine aynı şekilde vücudumuzun sıvı kaybını engellemeye gayret edeceğiz ve beslenmemize özen göstermemiz gerekiyor. Evet, öncelikle e, videolarımdan şeklinden memnun musunuz? Acaba bunu hafta hafta yapsak daha mı güzel olurdu veya bunların içinden konu başlıkları seçsek sizler için daha mı faydalı olur? Varsa öneri ve tavsiyeleriniz aşağıdaki yorumlar kısmına lütfen belirtin kıymetli hanımlar. Ve e, son olarak videoyu bitirmeden önce şöyle kısaca sizlerden normal doğum ve sezaryen doğum ile alakalı videolar hazırlamak istiyorum. Bunları merak ediyorsanız eğer kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. İlerleyen haftalarda size çok ama çok güzel sürprizlerim olacak. Şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Esen kalın, mutlu kalın kıymetli hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Audio Jungle. Audio Jungle.